Acun Ilıcalı acı haberi paylaştı. MasterChef yarışmasından acı haber geldi. Ben öldüğümde babamın yanına gömün dedi. O sözler herkesi ağlattı. MasterChef yarışmacısı bu haberle adeta yıkıldı. Acun Ilıcalı kahreden acı haberi verdi. MasterChef yarışmasına katılan ve adını geniş kitlelere duyuran Barbaros Yoloğlu'nun babası hayatını kaybetti.
Merhabalar. Bu zor günlerimizde bizimle beraber olan, yanımıza gelen arkadaşlarımıza, taziyelerini sunan herkese birkaç cümleyle teşekkür etmek isterim. Acı kaybımızın ardından bizim yanımıza gelen, taziyemizi paylaşan, taziyelerini sunan, acımızı paylaşan, gerek yanımıza gelen, gelemeyen, bize mesaj olsun atan, atamayan, yanımızda olmak isteyip de gelemeyen herkese çok çok teşekkür ederim. Anladık ki bu zor günlerde yan yana olmanın, beraber olmanın, bir olmanın güçlüğünü, kuvvetini sizler sayesinde görmüş oldum. Hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Helali hoş olsun hakkım. Onun bize öğretmiş olduğu şekilde dostluğumuzla, arkadaşlığımızla, güzellikleriyle beraber onun anısını her zaman anacağız. Hayat bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Geldik, İstanbul'dayım artık. İşimizin başındayız. Bir şekilde devam ettiriyoruz ve edeceğiz hep beraber. Ve bu süreçte bizi yalnız bırakmayan arkadaşımız, dostlarımız, onların sayesinde bir kez daha görmüş olduk ki sevginin, dostluğun, arkadaşlığın, ailenin, her şeyin üzerinde olduğunu bu süreçte görmüş olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Acı haberi Barbaros Yoloğlu Instagram hesabından paylaşarak duyurdu. MasterChef Türkiye iki bin yirmi yılında katılan ve adını geniş kitlelere duyuran Barbaros Yoloğlu yarışmadan o sene ikinci olarak ayrılmıştı. Farklı tarzıyla dikkatleri üzerine çeken Barbaros Yoloğlu ise bu kez acı haberi Instagram'dan paylaştı. MasterChef'in sevilen ismi Barbaros Yoloğlu babası Nübit Yoloğlu'nu kaybetti. Ünlü isim paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Merhaba, bu zor günlerimizde yanımızda olan, acımızı paylaşan herkese birkaç kelimeyle teşekkür etmek istiyorum. Hayatımızdaki bu büyük kaybın acısını yaşarken yalnız olmadığımızı hissetmek, dostlarımızın ve sevdiklerimizin yanımızda olması bize büyük bir güç verdi. Bizzat yanıma gelerek acımı paylaşan, telefonla arayan ve mesaj atan herkese teşekkür ediyorum. Babam hakkı rahmetine kavuştu ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.